İyi ki anneyim. Çünkü bu duyguları bana oğlumdan başka hiç kimse ya da hiçbir şey yaşatamazdı. Onu çok seviyorum. Bana bu duyguları yaşattığı için teşekkür ediyorum.
İyi ki anneyim. Dünyanın en saf ve güzel sevgisine sahibim.
İyi ki anneyim. Eğer anne olamasaydım böylesine meşakkatli bir yolculuğun bu kadar keyif vereceğini hiçbir zaman bilemeyecektim. Anneler Günümüz kutlu olsun.
İyi ki anneyim. Çünkü anne olmak çok güzel ve onların bir gülüşü her şeye bedel. Tüm kadınların Anneler Günü'nü kutluyorum.
Başa.
İyi ki anneyim. Çünkü evlat dünyanın en büyük mutluluğudur.
Ne? Oraya göstersin.
Kafanı öptüm, hiçbir şey söylemedin.